Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel bir model göstereceğim. Ben böyle e, mor düz renk yazmaya başladım arkadaşlar. Şöyle bakın, modelimi bir yakından göstereyim. Modelim şu şekilde. İki sıra arkadaşlar alt mor yapıyoruz. Daha sonra üstünü ben lila yaptım. İlk önce zürafa yapıyoruz. Daha yeni. Daha sonra bu küçük dağlardan ve üstüne de bu şekilde çiçek gibi bu modeli yapıyoruz. Şu en üstteki bile arkadaşlar tek başına bir model yapabilirsiniz. O da çok güzel oldu. Çıtı pıtı bir hava kattı. Bakın şöyle göstereyim ben e, yazmanın çap olan kısmını. Bunda da bakın bu şekilde varmış. Yine böyle kesiyorum. Bu tarafta kesiyorum arkadaşlar. Burada çünkü böyle delik delik gibi oluyor. Ama ben görüyorum bazı kişiler buranın direkt üstüne yapıyor. Ve şurası hiçbir hoş görüntü olmuyor. Onu da belirteyim. Siz de mutlaka yapıyorsanız, oyanızın düzgün ve özenli görünmesini istiyorsanız mutlaka bu dört kenarı da kesin arkadaşlar. Benden size tavsiye. Ben hiçbir şekilde kesmeden yapmadım. Diğer yazma da olsa, renkli yazma da olsa aynı şekilde kesiyorum veya da kıvırıyorum eğer burası düzgün ise. Bu şekilde. İplerimi de arkadaşlar göstereyim. Yine bakın birinin numarası var ama diğerininkisi yok. O yüzden size numara veremeyeceğim. Lila ve mor diyeyim. Ee, şimdi bakın şöyle çek, ip çektiğim yerden şu şekilde tutuyorum. Ve burada zaten e, belli. Şöyle kesiyorum. Ve ilk önce arkadaşlar altına zürafa çekiyoruz bu modelimizin. Temel atıyoruz yani. Şöyle bakın tutuyorum. Kıvırıyorum. Ve elimin arasına koyup bu şekilde devam ediyorum. Şöyle kıvırıyorum. Elimle sıkıştırıyorum arkadaşlar. Bunu bazı kişiler bacağına kıstırarak yapıyor ama ben o şekilde yapmıyorum. Çünkü ben bu şekilde zaten alıştım. O yüzden böyle elimde yapıyorum.
Bu kadar yeter arkadaşlar. Şimdi hemen ikinci sıramıza geçiyorum. Arasında arkadaşlar iki zürafa bırakıyoruz. Ve hemen üçüncüye şöyle battım. Tekrar dönüp bunun içine batıyorum arkadaşlar şuraya. Bakın. Buradan hemen diğer zürafaya geçiyorum. Şu şekilde. Buradan ipimi önüne alıp bunun içine tekrardan batıp tepeye çıkıyorum. Buradan hemen yine aşağıya iniyorum. İkinci kısım bu, bu şekilde arkadaşlar. Bir daha gösteriyorum. Hemen iki tane zürafa yapıyorum. Bir, iki. Üçüncüyü yapıyorum. Dönüp içine batıp tepeye çıkıyorum. Oradan hemen yan tarafına, yanındaki zürafaya iniyorum. Bakın. Hemen tekrar yukarıya çıkıyorum. Tekrar aşağı iniyorum. Ve yine iki tane zürafamı yapıyorum. Bırakıyorum. Şimdi üçüncü kısma geçiyoruz. Lila olan kısma. Şimdi arkadaşlar bu dağlar böyle aralarda kalacak. Hemen buradan şuraya bu iki yaptığımız zürafanın birincisine geçiş yapıyorum bakın. Burayı şöyle biraz havadar bırakıyorum. Şu şekilde bakın, çok da güzel oldu. Buraya hemen şöyle bir tane zürafa yapıyorum. Dönüp içine batıyorum. Bakın. Şimdi bir tane hemen kirpik yapıyorum. Yine bir tane kirpik yapıyorum. Dönüp içine batıp tepeye çıktım. Buraya şöyle yine küçük bir tane kirpik yapıyorum. Buradan arkadaşlar <clears throat> aşağı iniyorum, pardon. Şöyle. Çok ne çok gergin ne de çok küçük. Şu şekilde bakın.
Yine buraya bir tane kirpiğimi yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar bu modelimizde. Hemen buradan yine bu tarafa geçiyorum. Bunu demiştim çünkü biraz havadar bırakıyoruz. Şöyle elimizle ayarlayalım bunu. Şu şekilde iyi. Bir daha gösteriyorum. Zürafa yaptım. Dönüp içine batıyorum. Bir tane kirpiğimi yaptım. İkinciyi yapıyorum. Dönüp içine batıp tepeye çıktım. Buraya arkadaşlar yine bir tane kirpik yapıyorum. İçine yine aynı yere zürafaya iniyorum. Ne çok ne az. Bakın. Diğerlerinde de olduğu gibi. Hemen yanına küçük bir pıtırcığımı, kirpiğimi yaptım. Ve yine ne yapıyoruz? Buradan arkadaşlar buraya geçiş yapıyoruz. Bu da arkadaşlar güzel. Bunu da yeni öğrenenlerin kolaylıkla yapabileceği bir model. Dediğim gibi tek başına bile şu üstteki modeli yapabilirsiniz. Çok da güzel oldu. Böyle dalgalı bir model oldu. Mor rengi de çok yakıştı. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ben böyle sıralı modelleri de çok seviyorum arkadaşlar. Güzel yani zarif duruyor. İnşallah e, yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayasınız ve zil butonunu açık tutmayı unutmayın. Ee, diğer videolarımdan haberdar olmak için. Benim de sizlere faydam olsun diye video çekmeye çalışıyorum. Naçizane inşallah faydalanıyorsunuzdur. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.